Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Karın germe operasyonları sadece estetik amaçla yapılmıyor. Sarkan cilt hastaların sağlığını olumsuz yönde etkileyebiliyor.
Karın germe için adaylar aslında vücut kitle indeksi otuzun altında olan kişilerdir. Vücut kitle indeksi otuzun üzerinde olan kişiler aslında kilo verme adayıdır. Pratikte gördüğümüz en sık hasta adayı gebelik sonrası karnında deformite olan doğum yapmış annelerdir. Kilo alıp verme sonrası gelişen e, ciltte sarkma ve karında gevşeklik olan hasta adayları.
Operatör Doktor Mehmet Erdem erkeklerin de karın germe operasyonları için çok sık başvuru yaptıklarını belirtiyor.
Ek hastalıkları, herhangi bir kalp problemi veya bir şeker hastalığı, tansiyon hastalığı var mı diye sorgulanmalı. Herhangi bir alerjisi olup olmadığı sorgulanmalı. Daha önemli olarak da kansızlık olup olmadığı sorgulanmalı. Karın cildinde sarkmayı düzeltmek için göbek deliği altındaki seviyeden cildi atmak gerekmekte ve ameliyatta eş zamanlı olarak gevşemiş olan karın kaslarına sıkılaştırıcı dikişler atmaktayız. Ameliyat yaklaşık üç üç buçuk saat sürmekte. Sadece karın germe olarak düşünecek olursak yalnız bu süre geçerli.
Karın germe operasyonuyla birlikte liposuction da kombine olarak yapılabiliyor ya da bel bölgesinde de sarkma varsa üç yüz altmış derece karın germe operasyonu yapılabiliyor.
Normalde iki haftada günlük yaşantımıza geri dönebiliriz. Ancak yaklaşık bir üç hafta yara bakım gerekmekte. Ameliyat sonrası beslenmeye özellikle dikkat etmek gerekir. Yani salata veya sebze yemekleri ağırlıklı beslenmek gerekir. Çünkü ameliyat sonrası oluşabilecek bir kabızlık, ameliyat bölgesinde ağrı ya da sıvı birikimi, kan birikimine neden olabilir. İlk birkaç gün öne doğru eğilip yürümekte. Dik yürürlerse çünkü hem ağrıları artabilir hem e, dikişlere gerginlik yaratabilir. Bu ameliyatta hasta uyanmadan bir korse giydiriyoruz ve bu korseyi altı hafta kullanmak gerekir.
Genelde estetik operasyonlar sonrası hastalar iz kalır mı diye endişe duyuyorlar. Karın germe operasyonunda çok iz kalıyor mu?
İz kalır. Sebebi de şu, hani plastik cerrahide bizim sözümüz vardır. Kesi olan her yerde bir iz kalır. Az veya çok mutlaka kalır. Ancak biz bu karın germe kesisini bikini bölgesinin içine, yani çamaşırın içine yerleştirdiğimiz için saklamış oluyoruz.
Uzmanlar karın germe operasyonu sonrasında hastaların tekrar kilo almamaya özen göstermesi gerektiğini belirtiyor.
Dikişlerle biraz görünü, görüntü olarak karın kası görünümü yapabiliyoruz. İkinci aydan sonra spora başlamayı öneriyoruz ama altıncı aydan sonra yara iyileşmesi tamamlandıktan sonra spor yapıp istediği karın kaslarını elde edebilirler.